Pazartesi gecesinin son maçı, nefis bir mücadele yine. Çok güzel goller var duran toplardan. Çok güzel kurtarışlar var her iki kaleciden de. Kazanan Dereboyu oldu. Dereboyu'nun değerli oyuncuları, değerli kalecisi ve forveti Emrullah ve Mehmet Akif'le beraberiz. Yani bugün biraz rahat maç olmasını bekliyorduk ama gerçekten şeyi geçti maç. Sen ne başlayalım Emrullah, neler düşünüyorsun?
Bugün sahada hani çok eksiğimiz vardı aslında. Hani birkaç arkadaşımız eksikliğini bayağı hissettik. İleride de bir türlü anlaşamadık. Hani yeni bir takım olduğumuz için yeni gelen arkadaşlarla ilk başta uyum sağlayamadık. Aslında rahat geçirebileceğimiz maçı sıkıntıya soktuk. Hani bu maçlarda skoru alıp öne geçmek önemli. Skoru da bulduk. Güzel bir galibiyet aldık. Rakibin de ayağını sağlık. Herkese başarılar diliyoruz.
Tebrik ediyorum. Evet Mehmet Akif, sen neler düşünüyorsun? Sen de son zamanlarda ligde gerçekten damga vuran kaleci performansların var. Ayrıca tebrik ediyorum. Maç hakkında neler düşünüyorsun?
Yani maçı biz ilk başta kolay zannediyorduk. Yani kolay olacağını düşünüyorduk. Ama gerçekten de zorlu bir maç oldu. Galibiyetle ayrıldığımız için çok mutluyum. Diğer maçlara inşallah böyle devam edeceğiz galibiyetlerle. Takım arkadaşlarımın da ayaklarına sağlık aynı şekilde rakiplerimizin de. Bu kadar düşüncelerim benim de.
Biz bu güzel galibiyetten dolayı Dereboyu'nu kutluyoruz. Başarılar diliyoruz ilerleyen maçlarda da. İyi akşamlar.
Sağ olun.